Dedikodu.
Ha.
Dedikodu. Kızlar hep dedikodu yapar.
Ha.
Bizde öyle bir şey yok.
Yok ha?
Ha.
Sen daha dün demiyor muydun o Orhan o arabayı acaba nasıl aldı, o para onda ne gezer diye? Dün yapmıyor muydun onun dedikodusunu?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Net, net baba parası yiyor.
Ya sen ne diyorsun? Babası almış diyorlar o dükkanı.
Ya ne babası? Kayınbabası.
Ama!
Adam resmen iç güveysi. <laughs> Ağzına vururum seni ha. Tamam. Tamam. Şöyle düşün. 3 kişilik bir kız arkadaş grubu var. İkisi birine haber vermeden bir yere gitti.
Hı.
Kesin şey olur, o ona kırılır. Yalan mı? Bizde öyle bir şey yok.
İşte o yok bizde ha?
Yok.
Bizde yok kardeşim.
Yok. Geçen Kadıköy'e gittik birlikte. Hayat abiyle Mustafa'yı çağırmadı. Kırıldı mı?
Bensiz.
He, sensiz. Kırıldın mı?
Yok yok ya.
Yani.
Yok ya, yok.
Tabii ki oğlum, çünkü bizde böyle saçma sapan şeyler yok. Öyle değil mi Mustafa? Kırıldın mı ya bana?
Ha.
Mustafa? Kırıldın mı lan?
Yani hani kırılmak demeyelim de hani anlam veremediğim bir harekete karşı içimde böyle negatif bir duygulanma yaşandı.
Kırılmanın tanımı bu.
Ne tanımı? Tanım uydurma kendi kendine. Öyle bir şeyden kırılmaz. Her şeyi de abartın ya.
Ya işte bak kızlar bunu yapmıyorlar, bunu yapmıyorlar. Böyle yok abartma, yok bilmem ne diye böyle davranmıyorlar birbirlerine. Geçenlerde Aleyna'yla Ilkım tam olarak böyle bir şeyden didiştiler biliyor musun? Aleyna gitti sonra Ilkım'a dedi ki, kız dedi ben senin asla böyle bir şeye alınacağını düşünmedim dedi. Düşüncesizliğim ettiğim için dedi senden dedi özür dilerim dedi. Ilkım da hayatım bunu fark ettiğim için çok teşekkür ederim. Asıl ben özür dilerim dedi. Kalktılar, sarıldılar, öpüştüler, barıştılar. Siz olsanız demezsiniz.
<laughs> Salak salak konuşuyor ya. Ben Mustafa'ya desem ki, <clears throat> seni kırdığım için özür dilerim hayatım, özür dilerim aşkım. Mustafa benim yüzüme güler zaten. Değil mi Mustafa?
Yani aslında iyi gelebilirdi yani.
Mustafa, oğlum kendine gel lan. Aslan gibi çocuksun sen, ne oldu sana? Hisler misler ne oluyor Mustafa?
Babam da benden hiç özür dilemedi biliyor musun? Ben de ondan öğrendiğim gibi o maskülenitenin o koca kalın o duvarın arasına sıkışıp kaldım. O kabuğun içinden çıkamadım. Belki de bu benim
İçim şu an gerçekten şişti biliyor musun?
Al işte.
Yani içimi şişirdin.
Al işte Bilal, yapma işte şunu yapma. Hemen aşağılıyorsun, onu baskılasın diye. Ya ne var kardeşim? Ne var erkekler de birbirlerine şefkat gösteremez mi ya? Ne olur arkadaşın derdini dinlesen, onu sevsen, güzel sözler söylesen erkeğin incileri mi dökülür ya? Misal sen Mustafa, Hayat abiyle Bilal Kadıköy'e gitmiş senden habersiz. Nasıl hissettin oğlum?
Şey gibi hissettim ya. Yani birazcık sevilmiyormuşum gibi hissettim.
sevilmiyormuşum gibi mi?
Yani biraz.
Yok. Ben babam gibi olmayacağım arkadaş. Mustafa, ben seni çok seviyorum.
Ne diyorsun lan, harbi mi?
Vallahi.
Ciddi misin lan?
Aynen öyle. Seni çok seviyorum.
Aa, gerçekten mi lan?
Evet.
Ne bileyim ben siz hep daha yakınsınız ve sıkılıksınız diye. Hani ben kendimi hep ortamda biraz fazlalık gibi hissediyordum ha.
Fazlalık ne ya?
Evet.
Sen niye fazlalık gibi hissedesin ki kendini?
Çirkinim diye, ne bileyim çirkinceyim diye.
Çirkin neymiş ya? Sen bir kere manken gibisin ya.
Ne diyorsun?
Ya sen çok güzelsin. Senden özür diliyorum aşkım.
Ah! Hayır, hayır, bu özürü kabul edemem.
Nasıl?
Sonuçta ben de bundan hiç sana bahsetmemiştim. Asıl ben senden özür dilerim aşkım.
Öncelikle şunu belirtmemde fayda var. Bir kere sen çok güzelsin bir tanem.
Asıl sen güzelsin hayatım. Ve bu bileklik inanılmaz derecede yakışmış sana.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Senden kıymetli mi? Artık senin olsun aşkım.
Ha, ömrüm boyunca bunu saklayacağım.
Canım benim.
Aşkım.
Bilal, sen de bir şey demeyecek misin oğlum?
Atma.
Hadi.
Mustafa. Mustafa. Kusura bakma. Kusura bakma. Lan!
Aman şu yaptığına bak ya. Hadi gel buraya aşk çiçeği seni, sen de sarıl bize. Gel hadi, hadi,
Yok ya. Yok.
Ya
hadi sarıl.
Hayır.
bırak Allah'ını seversen, dokunsam ağlayacak kıvama geldin. Hadi sal oğlum, sal kendini rahatla. Hadi benim çiçeğim, hadi bir tanem. Hadi, hadi.
Böyle şeyler bozar beni, yok.
Hadi, hadi ama ne olur mu böyle şey?
Hadi, hadi.
Hadi bir tanem.
Gel buraya şapşik, gel buraya.
Aman, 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 şuna bak, şuna.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele. Ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.